Bir bak kanki ya. Hı, şöyle. Mehmet'e bu ne kalsın mı?
Dik çek her zaman eğer Instagram açacaksan abi.
Ya YouTube'a da atasım var da Suat gibi şöyle bir. Şöyle de çekersin ya. Ben niye şey yapıyorum ki? Allah çubuğumuz yok bizim.
Bir de şöyle çek.
Benim gölgem çıkmıyor değil mi?
Ayrı yiyelim, öylesine yok. Sığmaz.
Çağırabilirsin. Şey falan biliyorsun ya.
Aleykümselam.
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 Tadına bakayım.
Buradan.
Ben küçük lambanın fişe takılan yeri kırılmış.
Ha.
Nasıl kırıldıysa.
Niye aradın o bunu Asya'dan bir tane? Kaçtı
İsmail'de lambadan var, onu alacağım. Şarjı nasıl gidiyor ki? Önemli olan şarjının.
Onlar şarj az giderdir ya. O kadar yanan lambanın şarjı az gider.
Onu örüyorsunuz ya. Selamünaleyküm.
Çekim var. <laughs> Aleykümselam.
Cümleten hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Sen onu iyi çekmiyorsun.
Ne yaptın ya?
Bunu nasıl çekiyorsun sen ya?
Mavi çaydan da bulamadık ya.
Öyle mi? Niye getirmedin lan biraz da?
He? Ben buradaydım, ben nereden getireyim?
Bunu getirseydin oğlum. Aa var ya, niye getirmedin?
Niye ben alacağım? Konya'ya mı gideceğim ben açacağım ben?
Ne var? Pazarda var ama.
Sen ne iş görüyorsun?
Aksaray'da yok mu?
Şunu da koy oraya da onu da çeksin.
Su kaynıyor da.
Seslenme bana. Ekmek ısladıydım oğlum.
Tamam gezdireceğiz işte. Şimdi de çekim yapacağız ekmeği yiyince.
Ekmek ısladıydım diyor. Giderken istersen göster.
Şey tahtayı ver.
Nerede? Silmanı, Silmanı çekme.
Doldur Mustafa.
Gel oradan yıka ver hele.
Yok öyle.
Yıka yok.
Karşından bir daha durun.
Ne kadar sürer, ne kadar yemişler.
Yürü yat gel.
Tamam.
Ben diyorum at at ekmeği bir at.
Ulukışla'nın. Tamam abi. Ha.
Arabalara başka kimse almıyor, sen alıyorsun.
Kenan.
Vallahi billahi.
beş saniye, on saniye.
Ulan sesin olmazsa çekmeyi alıyor.
Ama sen bizi hiç çekmiyorsun ikimizi.
Suyu, suyu akıyor. Tabağa kaldır.
on saniye yeter.
Tabağa kaldır bak.
Sen bana güven.
Ha, şunu ol ha.
Bunu atacak mı? Bunları yayınlayacak.
Tamam. Aman dikkatli yayınla da.
Doldur Mustafa.
Silmanı çek. Kenan oradan yıka ver hele.
Yıka ver hele.
Yıka yok.
Karşından bir daha durun.
Ne kadar süre. Ne kadar iyiymiş.
Yürü yat.
Tamam. Bunu
At at ekmeği abi at.
Tamam abi. Çekeyim bir de tam.
Size yukarı ekmek mi vereyim?
Ona çek kardeş.
Elini al şimdi amca.
Dur büyük alayım şeyi.
WhatsApp'tan mı atacak?
At.
Kim atacak?
Sen yaklaşsana.
İki,
Seyit Ahmet.
Sen de al.
Top oturmuyor değil mi bu?
He, bazısı da olmuş.
Dur. Durun. Bir. Tamam.
Seni mi atayım?
Tamam.
Beni değil şu yeme yeme. Benim beni atma. Ben attım.
Tamam ya. Tamamdır. Üstüne
Yok. Sarma bir de var. Ötekilerini boşları götür.
Yemek de var herhalde. Gelmeye gerek var mı?
Yok yok. Hepsi var değil mi?
Hepsi var. Ya peynir var, yemeğin var, suyun var. Tamam.
Kim kalıyor? Sen?
Ben gideceğim.
Bana bana kirli.
Kalın kirli.
Ücretini Bir hafta.
Kaç gün oldu? Yani.
Çok kaldı.
Şey gün, e, Cuma Ozan'la şey Dursun ikişer gün kalıyorlar.
Biz de kişiler.
İkişer gün mü sizinkiler?
Mustafa çay doldur o kaynadı.
Yok kaynamadı. Kaynası doldurdu.
Yani kaynadı da.
Şey edelim bir gidelim.
Bu adam davar çekecek. Davar saati geldi.
Bir bardak ver yeter, başka istemiyorum.
Şuna ben şeker atayım şuna ben.
Ya hadi koysana açık lan o.
Oraya şu an
Abi görmüyor musun şuraya acaba?
Koy lan Doldur lan.
Nerede ki oraya bak.
İyi mi?
Doldur lan.
Çay araya satmış. Asıl almaz, bak kokmaz. Kokarsa ayran kokar.
Yani soğanı üç kaşık
çekirdim biliyor musun?
Adam, ya konuşmayın diyorum. Adam da ebe yok. Amcına kodumun oğlu. Sana söylüyorum. Şu yanına gidiyor. Sen işine bak.
Bırak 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 der.
Sen işine bak Mustafa.
Dedem de anana vuruyordu öyle patır patır.
Boş ver oraya karıştırma.
Sen karışma.
Al abi. Sen niye şey diyorsun burada? Ama şu ip ne?
Adam
Şu.
Ya abi.
Şu.
Kaşık. Abi
Bir amcına kodumun canı.
Yok bende yok.
Ver bardağını doldur şimdi. Şimdi
Oğlum.
Bir de iş işte arkadaş.
He.
Ya sen de şu ya Mustafa'yı devreden çıkar.
Az sonra giderken alır.
Vallahi bilmiyorum alır mı verir mi?
Çay içmiyor lan sen?
Şey mi lan?
Oraya görevden kaldın oğlum.
Ben
Abi ortalıkta dolaşıp duruyor, ne yapayım?
Kameranızı hazırla.
Bu kimin? İki dolduruyor.
Niye?
Bana çekilecek şimdi.
Kalkacak mı?
Baba senin efendim şu.
Vallahi ha, nereye götüreceksin?
Baba.
Tamam arkandan gelirim ben sana. Sen hareket.
İki tane at ondan, üç tane.
Tamam Hakan'a çek de hava
Çıkmadan
Su çıkan yer nerede?
başlasak olmuyor mu daha iyi olmaz mı? Bu su çıkacak yerde.
Ne zaman çıkacak?
Belli olmaz, suyun saati olmaz.
Ha, yo ben davar çeksem yeter.
Abi kaç atıyor?
Ben bir tane çay kaşığı at kanka.
Yeter mi?
He yeter. Ne tarafa gidiyorsun abi?
Al abi.
Tozu dumanı katarak gidersiniz.
Ne?
Tozu dumanı kat yani.
Katar katar.
Tamam mı? Dumanın içinden gelirim ben.
Ama istesen de istemesen de toz olur.
Tozu mu? Şeyde iyi çekiyorlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir çekiyorlar. Bir toz dumanı kalkıyor. Şey gözükmüyor. Şey e, koyu gözükmüyor yani. O, yani an şey fazla.
O şimdi bura öyle
Davar çok fazla.
Nerede?
Şeyde ya Adıyaman'da falan getiriyor çobanlar. Ama devasal bir davar var abi. Yani burada az da devasal bir şey bir yürüyor. Bunda batıyor böyle kızıl bir renk çıkıyor ortaya.
Tozuyu.
Dolduruyor.
Tozuyu diyor.
Sırf o davar fotoğrafını çekmek için doğuya giden adamlar var. Sadece davar çekiyor.
Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Kadar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur.